Bu elması tiz padişahımıza götürün.
Çelebi Tarihi kanalına hoş geldiniz. Bir elmas düşünün. Dünyanın en kıymetlileri arasında ama geçmişi çöplükle, kavgayla, kanla lekelenmiş. Bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenen Kaşıkçı Elması'nın bir zamanlar Eğrikapı çöplüğünden çıkarıldığını biliyor muydunuz? İşte karşınızda Kaşıkçı Elması'nın akıl almaz hikayesi. Yıl 1699, Osmanlı'nın başkenti İstanbul. Eğrikapı çöplüğünde karnını doyurmaya çalışan fakir bir adamın kaderi yerde parlayan yuvarlak taşı fark ettiği an değişti. Ne olduğunu bilmez ama bir işe yarayacağını düşünür. Taşı alıp bir yaymacıya götürür ve 3 tahta kaşık karşılığında takas eder. Kim derdi ki bu taş ileride imparatorluk hazinesinin en değerli parçalarından biri olacak. Yaymacı taşı bir kaşıkçıya, o da 10 akçeye bir kuyumcuya satar. Kuyumcu taşı başka bir kuyumcuya gösterdiğinde ise her şey değişir. Bu basit bir cam parçası değildir. Taş, paha biçilmez bir elmas olabilir. Kuyumcular arasında taş için kavga çıkar. Mesele büyüyünce kuyumcubaşı olaya el koyar. Taşın kıymeti artık bir sır değildir. Kuyumcubaşı kavga edenlere birer kese altın verip elması alır. Ama hikaye burada bitmez. Olay, Sadrazam Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa'nın kulağına gider. Tam paşa elması almak isterken mesele padişaha kadar ulaşır.
Bu elması tiz padişahımıza götürün.
Sultan 4. Mehmet devreye girer. Bir fermanla taş saraya getirilir ve sarayın elmas ustası tarafından işlenir. Ortaya tam 86 karatlık nefes kesici bir mücevher çıkar. Evet, yanlış duymadınız, 86 karat. Bu da onu dünyanın en büyük ve en değerli elmaslarından biri yapar. Peki, neden Kaşıkçı Elması? İki rivayet var. İlki, taşın ilk bulunduğu zamanlarda bir kaşıkçıyla takas edilmesi. Diğeri ise elmasın kesiminin bir kaşık formunu andırması. Hangisi doğru bilinmez ama isim tarihe böyle geçer. Bu elmasın çöplüğe nasıl düştüğü ise hala bir sır. Kimine göre Hindistan'dan çalınarak Osmanlı'ya kaçırıldı, kimine göre ise Fransız bir casusun ganimetiydi. Kaşıkçı Elması yalnızca bir mücevher değil, aynı zamanda lanetli olduğuna inanılan bir taştır. Tarihçilere göre ona sahip olan birçok kişi ya öldürülmüş ya da servetini kaybetmiştir.
Hint hükümdarlarından İranlı şehzadelere kadar pek çok isim bu taş için savaştı. Ama sonunda kaderi İstanbul'a, Topkapı Sarayı'na bağlandı. Bugün hala Topkapı Sarayı'nın hazine dairesinde meraklı bakışlar altında sergileniyor. Onu görenler yalnızca bir taş değil, arkasında yatan o karanlık ve gizemli tarihi de görüyorlar. Bir çöplükten çıkıp imparatorluk hazinesine giren bir elmas, uğruna kanların döküldüğü, ihanetlerin yaşandığı bir efsane. Kaşıkçı Elması sadece bir mücevher değil, tarihin ta kendisidir. Daha fazlası için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.